Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Kadim şehir Şanlıurfa'da Vakıflar Haftası elbette daha farklı, daha heyecanlı, daha güzel kutlanıyor. Bu işe emek verenleri içtenlikle kutluyorum. Vakıf denilince biz akla geliyoruz. Benim çok önemsediğim bir şey var. Şu yeryüzüne, dünya medeniyetine bize ait olan markalar üretmek. Maalesef çok markamız yok. Ama şimdi filmden de esinlendim. Bir markamız var. Vakıf kültürü, vakıf medeniyeti. Tamamıyla İslami, kadimden beri biz kurmuşuz, biz icat etmişiz. İnsanlığın, hatta mahlukatın, bölge müdürümün söylediği gibi mahlukatın hizmetine vermişiz. Ve çok önemli ve çok özel bir şey. Neden önemli? Çünkü bir medeniyet vakfın üzerine kurulmuş. Neden önemli? Sivilleşmeyi konuşuyor dünya. Sivil bir medeniyet kuralım diyor. Vakıf ruhu tamamıyla sivil. Tamamıyla halka dayalı. Tamamıyla gönüllülük esasına dayalı. Çok orijinal bir şey. Ve Allah'a şükür ecdadı şimdi bir kere daha içtenlikle çok duygulandım, rahmetle anıyorum. Çok iyi geliştirmişiz, çok iyi taçlandırmışız. Verilen emre, örnekliğe çok iyi ittiba etmişiz. Allah Resulü ilk hurma bahçesini bağışlamış. Onun öğretilerini bu ümmet, insanlarımız, milletimiz ne kadar güzel özümsemişler ve kolay değil. Yani 1400'lü yıllarda İstanbul'un %51'ini vakıf şehri haline getirmişiz. Vakıflara ait hale getirmişiz. Şu Süleymaniye'nin ihtişamı, Sultanahmet'in zerafeti, duygulanmamak elde değil, keyif almamak elde değil. Çok şükür medeniyetimizin önemli bir bölümü bu güzelliklere dayanıyor. Kana, işgale, sömürüye değil. Batı'da gidersiniz kiliseler görürsünüz. Ama hepsi bilesiniz ki kölelere yaptırılmıştır. Hepsinde fakir insanların, kölelerin gözyaşı vardır. Sömürülmesi vardır. Onların alın teri vardır. Onların yerlerinden, yurtlarından edilmeleri vardır. Afrikalardan, uzaklardan gemilerle getirilip hayatlarını oralarda harcamaları vardır.
Bizim eserlerimizde ise alın teri vardır. Allah rızası vardır. Gönüllülük vardır. Çocuğunun nafakasını kesmiştir, oraya vermiştir. Alın teri vardır. Mesaisini harcamıştır, uyumamıştır. Allah rızası vardır. İkisi arasındaki fark odur. Biraz gönlü açık olanlar da o ikisi arasındaki farkı çok iyi görürler diye düşünüyorum. Gerçekten gurur duydum şimdi. Çok güzel bir film yapmış Vakıflar Genel Müdürlüğü. Harika bir film yapmış. Medeniyetimizin eserlerini böyle sergilemiş. Gene bir şey söyleyeyim, bu hengame içerisinde çok maddeleştik, maddi bir dünyada yaşıyoruz. Bir tüketim toplumunda yaşıyoruz. Küresel rekabet var. Ayakta kalabilmek, ülkemizi, toplumumuzu onlarla rekabet edebilmek için oyunu kurallarına göre oynuyoruz büyük ölçüde. Ama bilesiniz ki toplumumuzdaki değişim ve gelişimde gene vakıf kültürünün çok büyük etkisi var bugün.